Herkese günaydın arkadaşlar. Hepinizin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Çok güzel bir gündeyiz. Atalarımızın bu güzel vatanı bize bırakabilmek için neler yaptığının, neler yaşadığının en güzel örnekleri bu 30 Ağustoslar. O yüzden çok güzel bir günde sizlere birlikte olma, beraber olma için bir paylaşım da yapmak istiyorum. Çünkü bu ülkemizin ayakta kalabilmesi için bütün farklı düşüncelere zenginliğimiz olarak bakıp birbirimize hoşgörü, insan sevgisi ve şefkatle sarılma zamanının olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu yapmazsak, eğer bunu yapamazsak o zaman bütün yok olan ülkeler gibi bizim de yok olacağımızı emin olun bilmemiz gerekiyor. O yüzden hepimiz birbirimize karşı hoşgörü, sevgi, saygıyı kaybetmediğimiz güzel günler yaşamamız gerektiğini, sağcısının, solcusunun, dindarının, ateistinin, Alevisinin, Sünnisinin, Kürdünün, Türkünün fark etmeksizin hepsinin birbirine sarılıp mutlu bir şekilde bu ülkede yaşayabilmek istiyorsak bunu yaşayabilmemizin tek yolu vardır. Birbirimize kenetlenmek arkadaşlar, birbirimize sarılmak, birbirimizi sevmek, birbirimize hoşgörü ve sevgiyi hiçbir zaman kaybetmemek. Tekrar nice güzel 30 Ağustos'larda birlikte olabilmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.